Herkese merhaba dostlar. Yeni bir sohbet uygulaması inceleme videosuyla sizlerle birlikteyim. Dostlar, bugünkü inceleyeceğimiz uygulama Karvan. Karvan uygulaması ekranda da görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir görseli var. Uygulamaya giriş yaptığımızda bu chat match uygulaması, yani sohbet et eşleş, eşleş sohbet et gibi bir uygulama. Aslında diğer inceleme yaptığımız videolardaki sohbet uygulamalarına benziyor. Ama bazı birkaç e, farklılıkları var. Bunlardan bahsediyor olacağım sizlere. Şimdi eşleşme bölümü var. Eşleşme bölümüne girdiğinizde, bu arada uygulamayı ilk indirdiğinizde bu şekilde size öğretiyor neler yapabileceğinizi ve uygulama içerisinde e, nasıl aktif kullanabileceğinizi öğretiyor. Daha sonrasında e, eşleşmede burada kişileri görüyorsunuz. Kişilerle e, örneğin bir kullanıcıya giriş yaptığınızda e, kullanıcının e, odasına direkt giriş yapıyorsunuz. Ve şu an sesler karışmasın diye odadan çıkış yapıyorum. Ee, kullanıcının odasına giriyorsunuz ve orada sesli bir şekilde sohbet etmeye ya da yazılı bir şekilde sohbet etmeye başlıyorsunuz. Odalar bölümü var. Odalarda e, şöyle ilgili, popüler ve parti diye üçe ayrılıyor bu. Popüler olan en fazla e, şu an ziyaretçisi olan, e, popüler olan odaları görüntülüyorsunuz. Burada odalardan herhangi birisine giriş yaptığınızda, mesela şuradan bir odaya giriş yapalım. Giriş yaptığınızda bu şekilde e, artılar var.
Ekranı küçült, arkadaşlardan bulabilirsin.
<coughs> Bu şekilde artılar var. O artılara bastığınız zaman e, sohbet konu olarak girebiliyorsunuz. Bu arada uygulama içinde şöyle bir durum var. Telefonun sesi sessizde bile olsa ahize sesi, e, hoparlör sesi e, birbirinden biraz farklı. Yani normalde uygulamalarda şu şekilde eğer sesini kısarsanız hiç ses gelmez, değil mi? Buradan açtığınız zaman şu şekilde açarsanız ses gelir ama bunda sonuna kadar kısık olmasına rağmen e, herhangi bir odaya giriş yaptığınızda ses geliyor. O sesin gelmesinin nedeni de e, uygulama içinin arayüzünün biraz farklı olması. Bu şey gibi, telefonda birisiyle konuşuyormuş gibi aslında e, algılıyor ve o şekilde ilerliyor. O yüzden. Anlar bölümü var. Anlar bölümüne giriş yaptığınızda keşf, takip edilen kişilerin paylaşımları, keşfet bölümü ve aile bölümü var. Keşfet bölümüne girdiğinizde e, paylaşımları burada görüyorsunuz. İşte resimler, videolar res ya da yazılar, postlar, paylaşımlar var. Selam olan bölüme bastığınızda kişiye direkt otomatikman mesaj atabiliyorsunuz. E, mesajlarda size gelen mesajlar var. E, ben bölümünde de e, sizin kendi profiliniz ve ayar yapabileceğiniz bölüm var. Yani aslında genel olarak e, uygulamanın içi bu şekilde dostlar. Aile bölümünden bahsetmedik. Aile bölümünde farklı e, gruplar var. Bu grupların içerisinde aileye katıl derseniz o sohbet grubunun içerisine katılmış olursunuz. Aynı şey gibi WhatsApp'ta bir grup kurulmuş ve siz o grubun bir üyesisiniz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E, ya da siz kendiniz buradan aile oluştur diyerek E, profil resmini seçiyorsunuz. Aile adını, sloganını seçiyorsunuz ve oluştur dediğinizde artık sizin de aile bir grubunuz oluyor. WhatsApp grubundan örnek olarak e, bahsettim zaten. Onun gibi bir aile grubunuz oluyor ve kişilerle orada e, sohbet edebiliyorsunuz. Uygulama genel olarak bu şekildeydi. E, arama bölümünden de istediğiniz bir kullanıcıyı arayabilirsiniz. Odayı arayabilirsiniz veya her şey dediğinizde hem oda hem de kullanıcı aranmış oluyor. Üst taraftaki artı bölümüne bastığınızda burada kendiniz oda kuruyorsunuz. Odanın çeşidi normal oda e, ya da farklı oda çeşitleri var. Mesela normal oda dedik, oluştur dedik. E, buradan size diyor ki işte odanın türü ne olacak? Duygusal mı, sosyolojik, sohbet e, ya da oyun odası, parti odası gibi. Buradan odanın çeşidini belirliyorsunuz. Konusunu, türünü belirliyorsunuz. Sonra gönder diyorsunuz ve oda kurulmuş oluyor. Kendiniz oda açmak için de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Hemen arama ikonunun yan tarafındaki bulunan bakın işte oyun diye geçiyor, yüklenenler diye geçiyor. O bölüme bastığınızda şu şekilde bir sayfa açılacak. Aşk sıralaması diye. Aşk sıralaması denilen şey ne? Bu haftanın e, ve geçen haftanın diye farklı iki tane bölüm var. E, uygulama içerisinde e, aktif olmanız, eşleşmeniz e, ya da birbirlerinize hediye göndermeniz gibi farklı sıralama şekillerine göre burada bir liste oluşuyor ve en iyi eşleşen grubu görüntülüyorsunuz burada. Karşılıklı eşleşmiş olan aşk sıralaması diye bir bölüm. Soru işareti bölümüne bastığınız zaman e, burada top bir, top iki, üç, dört, beş gibi e, beş tane, üç tane sıralama var ilk beşe kadar. E, top, top diye e, tarif ettiğim top aslında. Top bir, top iki, top üç. Şimdi top birde e, rüya gökkuşağı diye bakın görüyorsunuz simgeyi. İşte e, top iki, üçte parlayan yıldız var. Top dört, beşte tatlı zaman diye bu şekilde simgeler var. Bu simgeler sizin profil resminizin üstüne geliyor ve eşleştiğiniz kişinin de e, profiline gidiyor. İşte kadınlarda pembe olarak, erkeklerde mavi olarak o taş simgesi geliyor ve profilinizde o şekilde gözüküyor. Karşılıklı eşleşmiş oluyorsunuz. O tarz bir şey. Ben de şu an eşleşemediğim için çok fazla bunun üstünde yorum yapamıyorum dostlar. Yani genel olarak aslında uygulama bu şekilde. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.